Merhaba arkadaşlar. Şimdi bulunduğumuz bölgede geçen hafta bir panla birkaç saat çalışma yaptık. İlk defa bu bölgede çalışmamız oldu. Daha önce burayı nedense keşfedememişiz. Hiç aklımıza gelmemiş. Oturduğumuz yere de çok yakın bir yer. Neyse. Geçen hafta sadece panla gelmiştik. Birkaç yerden böyle bir numune alıp savağı kuracağımız yeri belirlemek için. Şimdi savağı nereye kururuz? Nerede çalışma yaparız? Altın nerede birikir? Bunları anlatacağım size. Şimdi şöyle geniş bir dere. Eskiden bayağı bir burada su akıyormuş. Gördüğünüz gibi bu bulunduğum alan derede S yapan, yani viraj yapan, viraj olan bir bölge. Dolayısıyla selin getirdiği topraklar, taşlar şu savağın olduğu bölgede, şuralarda yığılma yapmış. Biz de bu bölgede dün geçen hafta pan çalışması yaptık. Altının yoğunluğunu burada, şu bölgede gördük. Tabi ilerisini bilmiyoruz. İlerisine bakamadık. Üstüne, altına, sağına, soluna ama burada yedi sekiz tane pan denemesi yaptık. Oranlar çok iyiydi. Bugün de detaylı bir savak çalışması yapıyoruz. Sonuçlar da güzel çıkmaya başladı. <laughs> Madencinin, madenci beyin yüzü gülüyor. Hepsi normalde suratı asıktı bunun. Ta ki altını görene kadar. Nedir durum? Şov var. He?
Vallahi çok iyi.
İyi değil mi? Taşları da oradan yok et de bir görelim ne var ne yok ya.
Ha, geliyor. Geliyor.
O büyük parça, iri parça değil mi lan?
Hı hı.
Bayağı iyiymiş lan. Ee, bu gramaj olarak, tonaj olarak ne gelir abi?
sıfır üç sıfır dört.
Gram. dört. Yani bir saat. Bu şekilde devam ederse saat şu an kaç?
Abi çok çok
on bir. on bir mi? Akşama. iki gram olursa iyi mi diyorsun?
iki gramı geçer. Yani bu şekilde tabii bu şekilde devam ederse geç.
Sen geçer dedin değil mi? Doğru. Geçen hafta aldığımız şeylerden belliydi.
Belliydi zaten. iki gramı geçer. Ah Murat ah.
Ama geçer de benim bir korkum var.
Heh.
Bir endişem var.
Şey yapar mı? Keser mi diyorsun?
Kök, ağaç, kaya.
Yılan. Yapacak bir şey yok. Götümü, götümüzü sıkacağız, gireceğiz birader.
Öyle gideceksin diyor. He? Öyle mi gideceğiz abi, böyle mi gideceğiz? <laughs> Bence şu tarafa gelelim lan. Bana bak. Bu taraf, bu taraf. Bak yumuşak toprak burada.